Arkadaşlar selamlar. Videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere her videoda söylüyorum bunu. Sizlerin attığı like'lar ve yorumlar sayesinde ben motive oluyorum. O yüzden like atıp yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı okuyup cevaplıyorum. Ve her videoda yaptığımız gibi abone olanların isimlerini şu an arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Eğer sizler de abone değilseniz abone olarak bir sonraki video veya farklı bir videoda kendi isminizi de burada görebilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
This is like this. Dardayım yine. Birader selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne akla adam alıyorsunuz, ben onu anlamadım. Ne yaptı bu adam, küfür mü etti size?
Oo abim. Bakar mısın Yakışıklı Ya dayı.
lan? Baba. Oğlum babana mı dayına mı bağırıyorsun la? Dayı baba yarısıdır oğlum, kendine gel.
El tutuşalım mı?
Ne el tutuşması oğlum, elin kolun bağlı. Ben adamın amına korum, yanlış anlama şimdi. Burada beni güzel kardeşim de. Sana şey diyeceğim, silah milan nereden bulabiliriz lan?
Veririm abi ben sana.
Polisin yanında.
Beyefendi.
Yine tekmeciler geldi.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Amanıza korum ha. Orospu çocuk. Hey ballası dayısı geldi beyler.
Şakacılar.
Aa!
Yine geldi.
Aynısı mı vardı?
Ne yapıyorsun orospu?
Orospu çocukluğu yapmayın.
Oğlum bak bulaşan laf eden varsa söyleyin, hallederiz.
Yok
abi adamların sırtında M4 vardı hani ona göre.
Racon sokası bak, git başka yerde uğraş, siktir git başka yerde iş yap ya.
Oğlum konuşmayı öğren lan, anlatıyorum.
Kim acaba?
Birader.
Kim acaba?
Oğlum sen tuvaletten mi konuşuyorsun la beyazlı? Lan bırak, tuvaletten mi konuşuyorsun oğlum? Ballas motelde bize silah sıkıyor amına koyayım.
Reis ne oluyor?
Vurma lan, vurma vurma.
<laughs> Sık sık abi, vur. Vur sık öldürün. Abi Ballas'ın elinde M4 var, polis bir şey yapmıyor amına koyayım. This is like this. This is like this beyler. Oh! Aa! Aa! Polis aracı mı çaldın?
Vay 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 vay.
Oğlum polis aracı mı çaldın?
Lan oğlum ne diyorsun la?
Amına korum diyorum senin.
Vay vay vay.
Amına korum lan seni. Oğlum ne yapıyorsun lan? Birader ne yapıyorsun sen?
Birader arabamı vurdun.
Birader bir daha görmeyeyim beni öyle izleni. Hani motel falan dinlemem. Alo gel, araba burada, bunun kafasına sık.
Sık lan şunu Rüstem.
Selamünaleyküm.
Harbiden sıktı.
İyi dedik, çağır adamı konuşalım amına koyayım. Adamı da tanımıyoruz ya. Böyle bir bak senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı? Ama demedim tabii.
Hayır ya, ben alıyorum 600 bin ha. Ben alıyorum 600 bin.
Oğlum susun lan.
Lan sus lan, yerim seni ha.
Arkadaşın durumu nedir?
Abi zehir alın zehir.
Aa dur bekle. İndirin pantolonu.
İndir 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 indir.
Dayınınki de uzunmuş ha. Ama benimki daha.
Zehir aldım.
Açın lan. Açın açın açın.
Aa ne yapıyor?
Kokusu da ne güzelmiş ya.
Birader, bak ben bunun amına koru indiririm ha.
Kanka ne yapıyor?
Ne diyorsun lan, in lan aşağı.
Ne diyorsun lan yarram, insana aşağı.
Ne diyorsun lan, in lan
Oğlum in lan, amına korum senin burada. Oğlum ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsunuz?
Ne anlatıyorsunuz lan? Amanıza koruruz he. <laughs> Biri felç, biri öldü orada.
Bıçağı aldın galiba.
Bakayım yok, sopayı aldım. Ha bıçak da geldi, aldım.
Bekle, beni bekle.
Bekliyorum.
Bir dakika.
Reis bize de bir pistol koklatsana ya.
Gel la vereyim gel, Sen de vereyim gel.
Ha?
Sen mi vurmuştun lan beni?
Adam.
Gel lan gel. Kimse görmesin gel. Bıçak var, sopa var.
Reis bize böyle güzelinden. Tamam olur, hiç fark etmez kafana göre.
Bir tane de Glock var.
Bize bir şey, bir reis Glock sende kalsın. Başımızın üstünde yerin var. Sen kullanırsın onu racon.
Telefon çalıyor lan. Pardon. Alo. Tövbe tövbe. Kim bıçak iyiymiş ha. Bıçak iyiymiş ha. Bıçak iyiymiş. Test ettik test. Yanlış anlama. Alo.
Nereye gittin abi, neredesin?
Birisini idam ettik. Lan ananı
Admin ne lan, yeniyor mu? Yarrak kafa.
Oğlum yavaş olun lan. Öldürüyordum ha az kalsın, yavaş olun. Ne diyor lan, bana mı dedi? Birader seni iner öldürürüm ha.
Var mısın lan?
İner öldürürüm seni ha.
Ne diyorsun lan?
İner öldürürüm seni ha, benim canımı sıkma.
Kimsin oğlum ya?
Oğlum seni öldürürüm ha.
Bin abi bin.
Biz kaldık burada yarrak kafalı.
Kral hayatınızda böyle yer görmediniz yani dayınızın size yapacağı en iyi iyilik bu olabilir.
Hayda hocam.
Hocam bagajı X kasına basarsan.
Beyler hiç şey yaşadınız mı? Zor durumda olduğunuz için ölüyorsunuz. Yani ölmek zorundasınız.
Bizi mi öldüreceksin yarrak?
Yok sizi öldürmeyeceğim. Ben öldürmeyeceğim işte, olay orada. Siz öleceksiniz.
<laughs> Siz öleceksiniz.
Nasıl mı oluyor göstereceğim, bekleyin.
Allah.
Hayır. Mal.
Hayda. Şimdi ben inersem ben düşmem. Ananı
Reis ben nereye geldik? Düzeldim reis, yardım et. <laughs> Yardım et. Aha ananı.
<laughs> Ne yapıyorsun kral?
İyidir kanka, senden ne haber?
Kapa şimdi gelirim siker. Şaka şaka.
Böyle bir videom kasın.
Olay yere inceleme geldi birader.
Beyefendi. ben uzaklaşırım.
Ölüyken konuşma, ölünü de sikmeyeyim.
Sikerim seni.
Aynen öyle.
Ben sizi incelemeden uzaklaşır mısınız?
Birader olay yeri inceleme.
Kırmızı tişört arkadaş, senin ben tipini sikeyim.
Bana mı diyorsun?
Seni götünden sikerim.
Kırmızı tişört yani.
Niye işte?
Kaçır.
Oo.
Aa.
Sikişmiş. Aa.
Ne yapıyorsun ama, ne yapıyorsun?
Tamam tamam. tamam.
İlla alıp götürelim mi kardeşim, ne istiyorsun?
Adamı niye vuruyorsun ki? Adamı niye vuruyorsun ki?
Aa.
Bana niye vuruyorsun? Amına kodumu çocuğu, ne bana vuruyorsun?
Hepinizin amına koyayım ya.
Ananızı sikerim.
<laughs>